Evet efendim, bültenin başında da söylemiştim. Adil Yaşam Derneği Başkanı Haluk Çavuşoğlu şu anda bizlerle birlikte. Haluk Bey merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız hanımefendi? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. İyi, sizler nasılsınız?
Valla iyi olacağız inşallah. Bir mücadelemiz var. Sizler de yer veriyorsunuz. İnşallah iyi olmayı temenni ediyoruz.
Evet Haluk Bey, mücadelemiz var dediniz. Şu sıralarda da gündem bayağı değişti. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Neler söylersiniz?
Yani şöyle tabii gündemi takip etmek durumunda kalıyoruz Selime Hanım. Öncelikle tvDEN ekibine, çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Dönem dönem bizim bazı arkadaşlarımıza da en azından sesimizi duyurmak adıyla yer veriyorsunuz. Bu bağlamda çok teşekkür ediyorum size. Tabii biz çok uzun süredir bu konulara antrenmanlı olduğumuz için mücadelemize her alanda devam ediyoruz. Mevcut gündem İstanbul'daki durumlardan dolayı tabii ki siyaset farklı bir alana yoğunlaştı ama arka plandaki görüşmeler devam ediyor. Biliyorsunuz bizim güncel konumuz, biz bir genel af konusu üzerine bir mücadele veriyoruz. Sebeplerini de daha önce arkadaşlarımıza bizler de katıldığımız zaman anlatmıştık. Arka planda işte bu Umut Hakkı adı altında verdiğimiz bu görüşmeler üzerine işte hükümetle DEM Parti üzerinde işte Milliyetçi Hareket Partisi görüşmeler, İmralı'yla görüşme süreçleri devam ettiği için biz de haliyle süreci takip ediyoruz. Onlar bu görüşmelerini yaparken bizler de ne yapıyoruz Selime Hanım? Çünkü şimdi biz çalışma arkadaşlarından da yayının sonunda inşallah kendilerine selam göndermek istiyorum. Ama neler yapar anlatmamı istiyorum. Özellikle cezaevlerinden de arkadaşlarımız sizleri bu TV'lerini iyi takip ediyorlar. En azından birinci ağızdan dinlesinler diye bu bağlamda iyi oldu yer vermeniz. Şimdi arkadaşlar biz şunu yapmaya çalışıyoruz. Yani Türkiye'de bir farkındalığı ortaya koymaya çalışıyoruz. Ne istedi, yani taleplerimiz noktasında yöneticilere yer vermelerini istiyoruz. Şu an daha önce de duyurmuştuk. 81 ilde genel af imza kampanyamız var Selime Hanım.
Hı hı.
Bütün arkadaşlarımız çalışıyor. Gerek cezaevi görüşlerinde, gerek mahkumların ailelerine telkinleriyle beraber, gerek de mahallelerde. Amacımız şu: bulunduğumuz illerde işte genel af imza kampanyası. Tabii burada imza deyince insanlar belki farklı algılayabiliyorlar. İmza atmaya da bilirler. Telefon numaralarını yazabilirler. Herkes bulundukları ilden AK Parti il binalarına bunları bırakıp genel merkezlerine ulaştırmalarını sağlıyoruz. Genel merkezle iletişim halindeyiz ki en azından hani şunu diyebileceğiz. Bakın bu kadar insan böyle bir talebi var. Cumhurbaşkanımız diyor ya, biz halkımızın taleplerine sırt çevirmeyiz diye. Dolayısıyla böyle bir realite ortaya koymaya çalışıyoruz. Şu an çalışmalarımız güzel gidiyor. Türkiye'nin 80 binin arkadaşlarımız topluyor ve inşallah bayramdan sonra bunu genel merkeze teslim edecekler. Tabii bu süreç içinde özellikle şu an mahkumlar izliyorsa ya biz işte Bayrama kadar bir şey bekliyorum. Şimdi bu da mı çıktı diyorlar ama ben yasaların nasıl çıktığını daha önce sizin kanalınızla, sizin aracılığınızla anlattığım için öyle kolay olmuyor. Türkiye'de siyaset 24 saatte değişebiliyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu isterse 24 saatte çözebilir ama henüz meclis gündemine gelmiş herhangi bir şey yok. Bizler de takip ediyoruz Selim Hanım.
Peki Haluk Bey, sizin bir lafınız var. Bir gün herkes mahkum olacak diye. Bundan yıllar önce mevcut Cumhurbaşkanı mahkum olmuştu. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı da mahkum oldu. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Yani Selim Hanım şöyle söyleyeyim, biz hep iyi de hatırlattınız. Aslında yazarın ismini unuttum ama mahkumu kazayın altından insan çıkacaktır demişti. Biliyorsunuz ki daha önce de Zafer Partisi'nin Genel Başkanı Ümit Özdağ cezaevine girmişti. Şimdi Ekrem İmamoğlu. Mesela ben çok üzülüyorum aslında, insanların empati yapmasını istiyorum. Mahkum denince ya da cezaevi denince insanların akıllarına cani sapıkların gelmesi bizi çok üzüyor. Özellikle böyle olmayanların ailelerini ve mahkumları. Dolayısıyla evet, Cumhurbaşkanımız da biraz daha geçmişe gidersek Hazreti Yusuf, Bediüzzaman Said Nursi ve şimdi Cumhurbaşkanımız Ekrem İmamoğlu, Ümit Özdağ, bunlar hepsi bir şekilde o cezaevlerini görebiliyorlar. Cezaevleri bir anlamda baktığınız zaman Medrese-i Yusufiye. Biz tabii ortada bir kesinlikle hukuk, Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devleti. Umarım hukuk alanında talepleri noktasında onlar da amaçlarına ulaşırlar. Neticede cezaevi kimsenin kabul edebileceği ya da hoşnut olabileceği yerler değil. Ama herkes orayı görebiliyor. Umarım ülkemizin bu barış adına, çünkü güzel bir çalışma var bu barış adına. Umarım bunlar da bataklıktan bazen güller açar Selim Hanım. Dolayısıyla umut ediyorum ki, arzu ediyorum ki ülkemizde bir barış sağlanır. Bu tarz gerilimler ülkede maalesef kaosa sürüklenebiliyor. Umarım bu durumu iyi atlatabiliriz. Ama ben şunu diyorum, biraz daha orayı gördükleri zaman anlayabileceklerini düşünüyorum. Çünkü muhalefet bu konuya tam, yani muhalefetten de bize destek verenler var elbette ki ama lider vasfında bunlardan bu tarz açıklamaları yapmaktan kaçınıyorlardı. Ama ben eminim orayı gördüklerinde ya bir dakika ne oluyor? Evet, burada da böyle bir hayat varmış dediklerini, orada böyle bir imtihanla karşılaşacaklarını düşünüyorum. Cezaevi girerken Selim Hanım han kapısı, çıkarken iğne deliği. İnşallah bunlar bir sürecin sebepleri olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü biz Ramazan ayındayız. Dua ediyoruz, mücadele ediyoruz. Çünkü kader gayrete aşıktır. Her şeyden bir ders çıkarılacağını düşünüyorum Selim Hanım.
Peki Haluk Bey, şimdi az önce siz de söylediniz. İnsanlar işte cani sapıkların, yani onlar için af istediğimizi düşünüyorlar. Aslında öyle değil dediniz. Tekrar bir açıklık getirmek gerekirse kimler için af istiyorsunuz?
Tabii ki. Şimdi Selim Hanım, önce ben müsaade ederseniz süreci anlatayım. Çünkü cezaevinde mahkumlar da takip ediyor.
Hı hı.
Çünkü her bir haberler başladı, yani haberlere gündem konu olduktan sonra mahkumlarda şöyle bir beklenti oluyor. Tamam, ben işte bir hafta içinde, 10 gün içinde buradan kurtulacağım diye. Bir onlara cevap olsun, hem izleyenlere hem de sizlere cevap olsun. Şimdi öncelikle şunu anlatayım. Biliyorsunuz ki 9. ayın 25'inde Sırrı Sakık tarafından verilen bir teklif var Adalet Komisyonu'na. Daha sonra böyle bir genel af gündemi oluşturuldu. Bu genel af gündemi bir suni bir gündem. Yani Abdullah Öcalan çıkacaksa kader mahkumları cezaevinde kalmaz ya da başka mahkumlar da cezaevinde kalmaz algısı üzerine televizyon gazetecileri sosyal medyada ve bazı kanallarda gündeme getirmesiyle oluşan bir gündemdir bu. Ardından Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç bir televizyona katıldığında 31 Temmuz ibaresiyle ilgili bir açıklama yaptıktan sonra zaten evveliyatında olan bir gündem otomatikman evet işte genel af, kısmi af gibi böyle bir gündeme oturdu. Ama tabii işte İstanbul'daki olaydan dolayı bir sanki askıdaymış gibi duruyor. Halbuki böyle bir şey değil. Süreç devam ediyor. Hiçbir şey de olmayabilir ama çok şey de olabilir. Peki ne olabilir? Şimdi önce sırasıyla gidelim. 31 Temmuz konusunu baz almasındaki en büyük sebep, bakın aslında birbirine çok iyi bağlayacak. İzleyiciler iyi dinlerseler iyi de kavrayacaklar. Çünkü cezaevlerine bir bakmışsınız bir gün biz de onlar o imtihanla karşı karşıya gelebiliyoruz. Selim Hanım şimdi biliyorsunuz Müslüme bebeğe tecavüz edenler kamuoyuna çıktı. İşte canice işte katledilen kadınlar, çocuklar, bunların hepsini bizler izliyoruz. Biz Türkiye'de bir suç varsa suçta adalet ve ıslah edici olması gerektiğini defaatle vurguluyoruz ve yine de vurguluyoruz. Kesinlikle suç varsa ceza olacak, ceza ıslah edici ve adaletli olacak. Fakat bizim ülkemizde Selim Hanım yargılama hak ihlalleri çok yüksek. Biz 2018 yılında Devlet Bahçeli, hatta 2016 yılında kanun hükmünde kararnameyle bir yasa çıkmadan önce bile biz yeniden adil yargılama yolunun mücadelesini veriyorduk. Ama öyle bir hale oldu ki 2016'da darbeden hemen sonra o zaman Bekir Bozdağ'da Adalet Bakanımız hiçbir şey yok derken bir anda bir şeyler çıktı ve orada da bir adaletsizlik yapıldı. Anayasa Mahkemesi'ne gidemedi çünkü kanun hükmünde kararnameyle çıkmıştı. Ardından 2018'de Devlet Bahçeli böyle bir söz verdi ve pandemi geldi biliyorsunuz 2020 yılında. Baktılar ki Dünya Sağlık Örgütü bütün dünyadaki bütün ülkelere işte cezaevi kapılarını açtı. Çünkü sosyal mesafe çok önemliydi. Bizim ülkemizde söz verildiği halde Selim Hanım 2020 yılında 72-42'li kanunla sadece açık cezaevindeki mahkumlar izine gönderildi. Bakın o dediğiniz sorunun cevabı geliyor şimdi. Peki kimler geldi izine? Açık cezaevindeki mahkumlar. Kimler vardı bunların içerisinde? Cinayet, uyuşturucu, cinsel, yani cezasının belirli bir kısmını geçip, çekip kapalıda açık cezaevine geçenlere sadece devletimiz izine gönderdiler. Şimdi Selim Hanım, örneğin hırsızlık suçundan biri açık cezaevinde ve pandemi sürecinde izinden faydalandı. Bakın çıkarken bu insanlara ne yersiniz ne içersiniz diye sorulmadı ve bu insanlar izine gönderildi tam 3 sene.
Neden bunu böyle söylüyorum? Çünkü en ufak bir olayda cezaevinden çıktı, suç işledi. Ya biz toplum olarak, devlet olarak sorumluluğumuzu alabiliyor muyuz acaba? Devlet derken devlet hepimizin devleti Selim Hanım. Asla devletimizle ilgili bir problemimiz yok. Bakın biz daha önceki yapmış oldukları çözüm süreci, işte bu HDP binası önündeki annelerin hatırlarına biz kesinlikle devletin eğer askerimizin kanı akmayacaksa biz bu tarz politikaları destekliyoruz. Bizler de kamuoyu oluşturuyoruz bunlarla. Ama bunların içerisinde adaletsizlik yapılmasını istiyoruz. Çünkü yarın öbür gün huzuru mahşere gittiğimizde dünyanın bir de ahireti olduğunu unutmayalım. Bütün yöneticilerimize, bütün kamuoyuna bu hepimizin aslında en büyük mahkemenin vicdanımız olduğunu unutmayalım. Bu sebeple bu bağlamda aslında empati yaptırmaya çalışıyoruz. Bakın o pandemi izinde bütün suçlardan insanlar izine götürülürken, gönderilirken aynı suçtan kapalı cezaevinde olan mahkumlar kısıtlama getirdiler. Ailelerine görüşemediler. Dolayısıyla burada bir ayrım yapılmıştı. Şimdi 31 Temmuz konusu üzerinden çok büyük bir algı oluşturuldu. O yüzden bunu baz aldım. Şimdi 31 Temmuz konusu Selim Hanım bütün suçları, açık cezaevinde olan, izninde olan bütün suçları barındırdığı için biz de haliyle bu suçları baz almak durumundayız. Neydi bunlar? Uyuşturucu, cinsel, işte gaz, hırsızlık, bunların hepsini izine gönderdiler. Kapalı cezaevinde mahkumlar kısıtlama getirildi. Aynı suçtan izinde olan mahkum 5 yıl denetimli serbestlik alırken aynı suçtan kapalıda olanlar sadece 3 yıl denetimli serbestlik alabilmişti. O da 31 Temmuz'dan önce dosyasının onaylanması gerekiyordu Selim Hanım. Şimdi bu tabii uygulayıcı infaz hakimlerine bırakıldığı için hatalar yapıldı ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bu hataların işte kamuoyundan gelen talepler var. Bizler de bunların talepleri topladık. Bir teklif hazırlayacağız, meclise göndereceğiz dedi. Şimdi burada ne çıkıyor biliyor musunuz Selin Hanım? Maalesef medyada ki siz yapmıyorsunuz, Allah sizden razı olsun. tvDEN ekibinden, Aydın Denge'den, bütün ekibinizden, işini görevini düzgün yapan bütün medya mensuplarından Allah razı olsun. Ama maalesef işini iyi yapmayanlar da var. Bakın Adalet Bakanı böyle bir konuşmayı yaptı. Hemen haberler bunu kısmi af olarak yorumladı. Bakın şu an biz yayındayız. Bizi cezaevlerinden ne izliyor? Yalan da söyleyebiliriz, doğru da söyleyebiliriz. Ama doğrular bizi gerçekten hem duaya hem de sonuca götürecek. Biz dua almaya ve sonuç odaklı gitmeye çalışıyoruz. Selim Hanım şu an inanın Adalet Bakanı'nın bu söyleminden sonra oluşan suni bir gündemin dışında hiçbir şey yok. Biz neye af istiyoruz? Biz adli mahkumların tamamına genel af istiyoruz. Ama bunun içinde tabii ki devlet ayrımını yapacak. Çünkü mesela özellikle karşı şiddeti geçenlerde de örnek verdim. Örneğin kadına karşı şiddetten cezaevinde olan birine içeride eğer ıslah edilmezse bu dışarıya çıktığında kadına daha büyük, kadınlara hatta ya da Allah'ın yarattığı diğer varlıklara daha büyük zararlar vermez mi Selim Hanım? Biz diyoruz ki aldığı ceza adaletli olsun ve içeride ıslah edici olsun. Bunun da takibini yapıyoruz. Dolayısıyla cezaevlerinde ıslah ortamı maalesef kalmadı. Devletimizi açtırmaya çalışıyoruz. Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç, buradan kendisine selam olsun.
Bir randevumuz var. Randevumuzu onaylamadı. Eğer randevumuzu onaylarsa 18 sayfalık bir af raporumuz var. Bütün detaylarını kendilerine anlatmak istiyoruz. Dolayısıyla şu an mahkumlar özellikle herhangi bir şey yok. Bayrama eve geleceklerini düşünüyorlardı Selim Hanım. İnanın cezaevlerinde bayram geçirmek çok, özellikle çok biz 20 sene geçiremedik. Çok buruk geçiyor. Dolayısıyla Allah onlara yardım etsin. Ailelerine yardım etsin. Ama böyle bir yalanla umutsuzluğa sürüklemek gerçekten bizi çok üzüntü veriyor. Ama umutlu olsunlar. Kimseye ebedi orası kalmadı. Biz mücadele veriyoruz. İnşallah bizleri takip etsinler, sizleri takip etsinler. Sizin gibi medya organlarını takip etsinler ki doğru haberlere ulaşsınlar. Dolayısıyla şu an meclis gündemine gelmiş hiçbir şey yok. Daha önce Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç uzlaştırmadan bahsetti Selim Hanım. Çok önemli konular var. Mesela son dönemlerin en büyük gündeme olan konusu bu kart dolandırıcılığı dediğimiz şey var Selim Hanım. Mesela gariban birinin IBAN'ını almışlar, onun adına 30-40 tane para göndermişler. Yani birilerini dolandırırlar. O dolandıranlar ortada yok ama IBAN sahibi kimse o 60-70 yıl ceza almış. Gariban adama hiçbir şeyden haberi yok. Evet, IBAN sahibi o ama bilmeden istemeden başına bu olaylar gelmiş. Bunlar da Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç'a da kamuoyu oluşturduğumuz için en son işte uzlaşma olsaydı bunlar da cezadan kalkacaktı. İşte Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç 191 suçu uzlaşma kapsamına aldık. Kasten ve taksiren yaralamalar dahil dedi. Cumhurbaşkanımız bunu gündeme getirecek, işte konuşma yapacak dedi. Ama işte İstanbul'daki bu olaylardan dolayı, daha önceki olaylardan dolayı gündeme gelmedi. Yine 4'te 4'ten bahsetti ki Selim Hanım çok önemli bir konudur. Terör bile 4'te 3'ten yargılanırken adli mahkumlar 4'te 4'ten yargılanıyor. Kapalı hakkı, açık cezaevi hakkı yok, denetim hakkı yok. Cezasının tamamını kapalı cezaevine çekiyor. Bu da çok sıkıntılı bir şey. Adalet Bakanımız bunu da düzelteceğiz dedi ama düzeltmediler henüz. Geldik 31 Temmuz konusuna. 31 Temmuz konusu da kendi içerisinde bir ayrıma gittiği için nasıl ele alacaklarını bilmiyoruz. Ama şuna emin olsunlar, biz bir şey olduğu zaman paylaşacağız. Konular şöyle gelişiyor. Adalet Bakanımız teklifi hazırlar. Meclis için kendisi de öyle söyledi. Meclisteki milletvekillerine gönderir. Milletvekilleri komisyona gönderir. Adalet Komisyonu'na ya da hangi komisyon uygunsa. Çünkü 31 Temmuz konusu Bütçe Komisyonu'ndan geçmişti. Bunu hangi adli komisyona getirirler bilemiyoruz, takip ediyoruz. Ama henüz inanın meclis gündemine gelmiş hiçbir şey yok. Dediğim gibi biz adli mahkumun tamamına genelaf istiyoruz ama bunun ayrımını devlet kendi içinde yapacak. Hatta bir örnek vereyim Selim Hanım. Parayla maalesef adam öldürenler de var ama Kadir Şekerler gibi, hatta Kadir Şeker'den daha masum olanlar var. Bunlar Türk Ceza Kanunu aynı maddeden yargılandığı için devletimizin bunu adaletli bir şekilde ayrımı yapacağını biliyoruz. Çünkü Cumhuriyet tarihinde tam 47 kez af çıkartılmış Selim Hanım.
Devlet bazen terörü daha yapmış. 48. affın ben bir Erdoğan affı olması gerektiğini düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız buna inşallah tepkisiz kalmayacak. Çünkü hatırlayın, daha önce Rahşan affı diye olarak bilinen aslında bu bir af değildi. Anayasanın bunu genişletmesiyle oluşan bir şeydi. Şimdi gelmiş olduğumuz noktada barış mesajları veriliyor. İşte umut hakkı söyleniyor. Abdullah Öcalan gibi birinin özgürlüğüne kavuşabileceğini söyledikleri bir ortamda, hatta PKK terör örgütü mensuplarının da böyle bir umuda sarıldığı bir dönemde adli mahkumların cezaevinde unutulmasını istemiyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz Selim Hanım. Herkes ikinci bir şans hak eder. İnanın cezaevleri öyle kolay yerler değil. Allah düşmanıma dahi göstermesin. Elbette ki hastaneler gibi olması gerekiyor ama olduktan sonra da çok büyük problemler yaşıyorlar. Özellikle bu bayram arefesinde umut ediyorum önümüz Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indiği bir ay. Duamız ve mücadelemiz inşallah Rabbim ıslah olmuş şekilde ailelerine kavuştursun. Ama kader de gayrete aşık olduğu için tedbirimizi alıyoruz ve mücadelemizi bu doğrultuda götürüyoruz Selim Hanım.
Teşekkür ederim Haluk Bey. Şimdi bir sosyal medyada bir kullanıcı demiş ki aynı suçtan bir hakim 5 sene verirken diğeri 15-20 sene veriyor. Burada hak ihlali de %77 olarak yazmış.
Evet.
Yani sizin de zaten dernek isminizden de anlaşıldığı kadarıyla siz biz hiç ceza çekmeyelim ya da işte kimse ceza çekmesin değil, adil yargılansın istiyorsunuz. Bunu tekrar izleyicilerimiz de aktarmış olalım. Yani burada bir şey değil, hani kimse suçunun cezasını çekmesin değil, adil bir yargılama talebiniz var.
Selim Hanım şöyle söyleyeyim, izleyenler şunu düşünsünler. Bir mahkemeye çıkıyorsunuz, mahkemede haklı olduğunuzu düşünüyorsunuz ama yargılama sistemi sizi adil yargılamıyor. Peki ne isteyelim? Yani düşünün 30-40 yıl mesela beraat almış birine tekrardan mahkemesi açılıp bir mahkeme ceza vermiş, beraat vermiş, Yargıtay ya da istinaf bunu ağırlaştırmış, müebbete dönüştürmüş. Peki biz ne isteyelim? Yani bunu izleyiciler kendileri empati yapsınlar. Yeniden yargılama yolu da açılmıyor. Biliyorsunuz ülkemiz FETÖ sürecinden de geçti. Polis, hakim, savcısı bu suçlamalarla cezaevine alındı. Bizleri bu anlamda da eleştiriyorlar Selim Hanım. İşte siz hepimizi FETÖ'cü yaptınız, bütün hakim, savcılar FETÖ'cü mü? Biz diyoruz ki devlet zaten biz bu söylemlerle, yani devletimiz bu terör örgütünden bunları aldığı için biz diyoruz ki terör örgütünün yargıladığı mahkemeler, hükümeti, devleti yıkmaya çalışanlar sıradan insanlara neler yapmazlar. Biz adaletsizliğin ne anlama geldiğini hayatımızda anladık. Bugün içeride insanlar 10 kişilik koğuşta 50 kişi kalıyor Selim Hanım. Dolayısıyla elbette ki suçu varsa ceza olsun. Ceza ıslah edici ve adaletli olsun. Selim Hanım şöyle bir örnek vereyim. Hakkınızı helal edin, yer veriyorsunuz. Şimdi 10 kişilik koğuşta 50 kişi, 60 kişi kaldığını bütün kamuoyu kabul ediyor. Bütün milletvekilleri. Ben şimdi buradan izleyicilere örnek veriyorum. Şu an hayvan bir ara biliyorsunuz İşte sokak hayvanları toplatılsın, bir kesimde toplatılmasın gibi böyle eylemler yapılıyordu. Şimdi ben buradan bütün izleyenlere söylüyorum. O koğuşlar içerisinde 50-60 kişi dediğimiz koğuşlar içerisinde sokak hayvanlarını onların içine alsınlar. Bir izleyici ya da biri kameraya bunu sosyal medyada paylaşsın. Ya bütün izleyenler diyecekler ki ya 60-70 tane kedinin ya da köpeğin o kadarcık o ufacık alanda ne işi var deyip tepki gösterecekler, eylem yapacaklar, seslerini duyacaklar. Bugün insan, Allah'ın yarattığı en değerli varlık bugün içeride psikolojik anlamda sıkıntı yaşıyor. Anayasal hakları ellerinden alınmış. Bir de Selim Hanım ne var biliyor musunuz? Mesela Fatih Seyis var. Anayasa Mahkemesi ona tazminat ödedi. Normal şartlarda Anayasa Mahkemesi eşitlik ilkesi uygulansa dedi ki kalabalık koğuşlarda kalmak bir hak ihlalidir. Bundan dolayı aşağı yukarı 80.000 TL Fatih Seyis'e bir tazminat ödedi Anayasa Mahkemesi. Yani tazminata tabi tuttu. Bugün kalabalık olmayan koğuş kalmadı. Dolayısıyla insan amacımız şu değil mi? Devletimiz, yani cezaevleri de bir devlet kurumu. Dolayısıyla biz diyoruz ki suç varsa ceza olacak, ceza ıslah edici ve adaletli olacak. İçeride çok yani yargılamalarda bir adalet olmadığını görüyoruz ki Anayasa Mahkemesi'nin verileri ortada. Cezaevleri de ıslah edici olmadığı için şu an mevcut haliyle dolayısıyla devletimizin bir inisiyatif alıp artık bunu harekete geçmesi gerektiğini düşünüyoruz. Demin dediniz ya iki farklı hakim Selim Hanım. İşte bu 31 Temmuz konusunu uygulayıcı infaz hakimlerine bıraktıkları için bu hatalar oluştu. Bundan önceki iki önceki Adalet Bakanımız Abdülhamit Gül aynen şunu demişti. Bakın Türkiye'de yargılamada emsal karar dediğimiz şey var. Yani bu hakimin elini kolaylaştırmadır. Yani diyor ki benim hakimim diyor adaletsizlik yapmaz. Bir mahkemede bir yargılamada bir karar verdiyse diğer mahkeme bunu baz alsın, eli kolaylaşsın diyor. Ama bir bakıyorsunuz elimizde onlarca emsal karar var. Mahkemeler bunları da baz almıyor. İşte demin dediğimiz bir mahkeme beraat ya da tahliye verirken diğer mahkeme aynı suça 5 yıl ya da 10 yıl ceza verebiliyor. İşte adaletsizlik burada ortaya çıkıyor Selim Hanım. %77 çok ciddi bir hak ihlalidir. Bu hak ihlallerinin sebebiyle yeniden yargılama verilmediği için artık bu ülkenin toplumsal barış adına bir genel affa ihtiyacı olduğunu 48. bakın geçmişte 47, 48. affın da birlikte beraber çözerek toplumsal barış adına Erdoğan affı olabileceğini düşüncesiyle mücadelemizi veriyoruz ve inşallah bunu da başaracağımızı umut ediyoruz Selim Hanım.
Teşekkür ederim Haluk Bey. Yayınımızın da sonuna geldik. Sizlere veda edelim. Son olarak toparlamak isterseniz neler söylemek istersiniz?
Selim Hanım, tabii ki çok teşekkür ederim. Öncelikle bizim derneğimizin kuruluşunda çok büyük emeği olan dernek başkan yardımcımız, daha önce siz de yer verdiniz. Aylin Balcı ablama çok teşekkür ediyorum buradan. Allah razı olsun. Biz bu arada derneği kurmadan önce de Cumhurbaşkanımızla bütün siyasi partilerin genel başkanlarıyla birebir görüştük. Aylin Balcı'yı da birebir tanırlar, bizleri de iyi tanırlar. Ne istediğimizi çok onlara derdimizi anlattık. İnşallah kamuoyuna anlaşabiliriz. Buradan kendisine selam olsun. Bu arada Selim Hanım, izleyicilere bir hacetimiz var. Bize Dua ederseler bir ablamızın bir haceti var. İnşallah dua etsinler. Ramazan ayındayız. Özellikle dua ederseler, Vakıa suresini okursalar inşallah. Buradan izleyicilerden rica ediyorum bir sıkıntımız giderilmesi adına. Allah herkesten razı olsun. Yine Aysel Hanım var. Buradan kendisi Aysel ablamız, eşi uzun süredir cezaevinde. Çok ciddi mücadele veriyor. Ona selamlarımı iletiyorum. Tuğçe kardeşim, eşi Ali'ye çok selamlar. Nur kardeşime. Bunlar bizim admin arkadaşlarımız Selim Hanım. Çok, yani Türkiye'de şu an Türkiye'nin en aktif derneğini yönetiyoruz ama temelimiz çok sağlam. Bu bağlamda bu arkadaşlarımıza, ablalarımıza, kardeşlerimize teşekkür etmem lazım. Yine Türkiye'de 3 kişi var İstanbul'dan Ankara'ya yürüyen. Kemal Kılıçdaroğlu, nafaka mağduru, bir de Ümit Arpa. Ümit Arpa abime buradan selamlarımı iletiyorum. Dilek ablamıza, Şermin ablamıza, diğer arkadaşlarımıza, Hamiyet'e daha önce sizin televizyonunuzda da yer verdi. Abisi cezaevinde vefat etmişti. Buradan kendisine selam olsun. Mehmet Civelek abimize, tanıyan, tanımayan, izleyen herkese selamlarımızı iletiyoruz. İnşallah mücadele edersek biz bu işi başaracağız arkadaşlar. Kader gayrete aşık diyorum. Mücadeleye devam. Mahkumlara da diyorum ki sabırlı olun. Orası kimseye ebedi kalmadı. Allah sizlere ıslah olmuş şekilde inşallah hayırlı bir kapı açsın. Çok teşekkür ediyorum Selim Hanım.
Teşekkür ederim ben de.
Bu arada çok özür dileyerek son bir ekleme daha yapabilir miyim müsaade ederseniz?
Buyurun. Tabii ki.
Özür dilerim. Ben derneğimizin amaçlarından bir tanesi de birlikte planlayarak kurduğumuz için Ramazan ayı içerisinde aşağı yukarı 12-13 gün önce abim Ömer Faruk Çavuşoğlu'nu kaybettim. Hakkın rahmetine kavuştu.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun. Dua bekliyorum. Hep şey derdi, iyilik iyidir diye. İyilik yapalım. İnşallah iyilik yeşersin. Bakın şimdi siz de bir iyilik yapıyorsunuz. Allah sizlerden de razı olsun. Sizin ekibinizden de, bütün arkadaşlarınızdan da. Abim adına bir Fatiha okursalar, özellikle mahkumlar, darda kalmışların duaları daha acildir derler ya. Dolayısıyla ben darda kalmışların dualarını abim için bir Fatiha okumalarını rica ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum Selim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.